Merhaba değerli arkadaşlar. Çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Yani inşallah çok güzel bir video olacak. Öyle söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, yorumlarda şöyle bir şey gördüm. Sanki özel ders alıyor gibiyim. Oo, çok güzel. Arkadaşlar, İ M T Hoca'dan ya da kendimi övmeyeyim şimdi. Rehber matematik hocam kankam gibidir. Rehber matematikten özel ders birebir, yani gerçekten özel ders almak istiyorum. Basacağım parayı, basacağım parayı, alacağım özel dersi deseniz bile alamazsınız. Ama YouTube sayesinde bu kadar profesyonel hocalardan, bu kadar işini, mesleğini aşkla şevkle yapan hocalardan ücretsiz özel ders alıyorsunuz. YouTube'u bu açıdan kullanıyorsanız evet, çok doğru yoldasınız. Sosyal medya olarak adlandırıyorsanız YouTube'u, evet, YouTube'dan, sosyal medyadan çok iyi şekilde faydalanıyorsunuz. Ama saatlerce, evet ben bu hocayı çok seviyorum, saatlerce izleyeceğim, saatlerce izleyeceğim, hiç kendim soru çözmeyeceğim diyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yaptığınızın farkındasınız veya değilsiniz. Ama yanlış yapıyorsunuz. Saatlerce video izlenilmez. Ve eğlenmek için de video izliyorum. Sınır koyamıyorsan yanlış yoldasın. Sınır koyman gerekiyor. Bunu illa ailenin yapması gerekmiyor. Kendin. Çünkü senin en önemli şeyin zamanın. Eğer biz sosyal medyanın iyi yönlerini kullanabilirsek tabii ki faydalı. Fakat biz iyi yönlerini kullanamazsak, yani şöyle düşünün. Instagram özellikle. Zaman kısıtlaması koyabilirsiniz. Ben kendime zaman kısıtlaması koyuyorum. Yani kaç dakika olduğunu merak ediyorsunuz muhtemelen. yirmi beş dakika. yirmi beş dakika benim paylaşımlarımı yapmam ya da story paylaşmam ya da işte hikayeler vesaireleri, yani bunları halletmem yirmi beş dakikayı neredeyse geçecek gibi oluyor. Böyle ucu ucuna yetiyor. Hadi otuz dakika olsun diyelim. beş dakika geçtik diyelim. Ama sen burada bir buçuk saat, iki saat Instagram'da hani böyle pencereden dışarıya bakan teyzeler vardır ya, böyle biri geliyor geçiyor mu, kim var acaba, dışarıda neler oluyor tarzında hareket ederseniz maalesef zamanınızı boşuna harcamış olursunuz. Evet, e, faydalı içeriklerden faydalanıyorum diyorsanız hiç problem yok yine. Yarım saat değil bir saat faydalan. Kendin için faydalı olduğuna inanıyorsan ama. Yoksa sen izlerken ya saçma sapan bir videodan çıktım, saçma sapan bir e, içerikle karşılaştım diyorsan, ki bu muhtemel zaten. Sistem ona göre kurgulanmış. Sürekli senin orada kalıp zaman öldürmen, zamanını harcaman için. Bakın en kıymetli şeyimizden bahsediyoruz. Zaman. Önce sağlık, sonra zaman. Bunları iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani zamanımızı asla boşa harcamamamız gerekiyor.
Ve şunu görüyorsunuz aslında. En azından ben şunu gördüm. Ne kadar Instagram'da, ne kadar sosyal medya, Facebook diye bir şey vardı. Hala kullanılıyor mu bilmiyorum. Şimdi biraz böyle şeylik de yapayım. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Baktığınızda herkes mutlu yönlerini paylaşıyor. Herkes işte en güzel anlarını paylaşıyor. E hocam ne yapacak yani? Kötü şeyler mi paylaşacak yani? Mutsuzluğunu mu paylaşacak vesaire falan filan. Haklısınız. Fakat şöyle de bir şey var. Mesela örnek sorular yayınlanmış. Öğrencinin biri yazıyor. Sorular çok kolaydı. Hepsini kalemsiz full yaptım. Nereye yapıyorsun ya? Ha, nereye yapıyorsun? Son örnek soruları gördük yani. Meb biraz orada e, önceki yorumları da e, öne ön plana alarak soruları bir tık, özetle bir iki soruyu bir tık, belki iki tık e, zorlaştırmış aslında. Ama şöyle yorum da görüyorsunuz. Evet hocam soruları bir tık zorlaştırmış meb. Fakat ben e, bir yanlış yaptım ya da bir boş yaptım. Biraz zaman sıkıntısı yaşadım. Bakın çok gerçekçi yorumlar da var. Yok değil ama eğer bunları ölçümleyemiyorsan, yani ya sınav çok kolaymış, örnek sorular çok kolaymış, yani bende mi var acaba bir sıkıntı diyorsan sakın buralarda gezme. Çünkü insanın psikolojisini bozacak tarzda yorumlar, insanın psikolojisini bozacak tarzda paylaşımlar maalesef çok fazla olmaya başladı. Ve inanın görmek istemiyorumu tıklıyorum. Bu videoyu bana önermeyi tıklıyorum. Israrla arkadaş bana, yani YouTube ya da Instagram onu böyle göstermeye, gözünün içine sokmaya çalışıyor. Yani böyle de bir şey var. Hadi bunu tıkla, hadi bunu tıkla, hadi bunu tıkla tarzında böyle. E, mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Çünkü psikolojimiz bunu kaldıracak boyutta değil. İnsan olarak kaldıracak boyutta değil. Eğer insanım diyorsak gerçekten öyle. Ve mesela hani şunu görüyorsun. Ya bu adam full yapmış. Böyle insan hem üzülebiliyor ya da e, işte başka bir veli şey paylaşmış. İşte benim e, işte şöyle başarılı oldu, şunu yaptı, bunu yaptı, bunu paylaşmış. İster istemez böyle hafiften bir kıskançlık şeysi de oluşuyor. Oluşmuyor değil yani şimdi. Herkes gerçekçi olsun. Ya hocam dikkatim dağılıyor da bilmem ne de şu da bu da. Evet, sürekli bu dikkat dağıtıcı şeyleri kullanırsan ister istemez insanın dikkati dağılıyor. Aklın orada oluyor zaten. Acaba ne olmuş? Bir şey paylaştım, beğenilmiş mi? Acaba ne yorum yapmışlar? İnsan bunu düşünüyor ister istemez. E dikkatin de dağılıyor. Dikkatini toparlayamıyorsun. O sebeple sizden <laughs> ricam, zamanınızı asla boşa harcamayın. Sosyal medyayı tamamen kaldırın demiyorum. E, diyemem de bir YouTube içerik üreticisi olarak.
Çünkü faydalı yönleri de var. İçerik üretmesem de açıkçası faydalı yönleri var. Önemli olan bu faydalı yönlerini değerlendirebilmek. Eğer bunu yapıyorsanız hiç sıkıntı yok. Ama mutlaka zamanınızı planlayın. Gününüzü boşa harcamayın. Benden nacizane bir tavsiye. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.